Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı mini deneme sınavı 3'ün matematik sorularını çözeceğiz. İlk sorudan başlayalım. Ayşe Hanım bahçesinin 15 metre uzunluğundaki bir kenarına ayrıt uzunlukların ikisi 2 üzeri x ve 10 üzeri x metre olan tuğlalarla set çekmek istiyor. Bu set 5 dikey tuğlanın üzerine bir yatay tuğlası yerleştirilerek iki sıra olacak şekilde aşağıda modellenmiştir. Çekilecek set için kaç adet tuğlaya ihtiyaç vardır denilmiş. Şimdi öncelikle bu x'i bulmaya çalışalım. Arkadaşlar bakın şu kısa kenar 10 üzeri x. Bundan 5 tane olduğunda bir şu uzun kenara yani 2 üzeri x'e eşit oluyor. O zaman şöyle diyemez miyiz? 5 çarpı 10 üzeri x eşittir 2 üzeri x'tir. 5 eşittir 2 üzeri x bölü 10 üzeri x yani 2 bölü 10 üzeri x. Bu da 1 bölü 5 üzeri x'ten 5 üzeri eksi x olacak. Evet, cevabı yazdık. Yani x'in değerini yazdık. 5 üzeri eksi x olacak. Buradan da burası 5 üzeri 1 olduğu için eksi x'in 1, x'in eksi 1 olması gerekecek. X'in eksi 1 olması gerekecek. Daha sonra ne biliyoruz arkadaşlar? Şu mesafenin tamamen şuranın 15 metre olduğunu biliyoruz. 15 metre olduğunu biliyoruz. Şimdi x 2 üzeri x eksi 1 olduğu için şu uzunlukta 2 üzeri eksi x yani 2 üzeri eksi 1 olacak. Bakalım bundan böyle kaç tane koyacak? Kaç şöyle beşli grup olması lazım. Onu bulmaya çalışacağız. 15 bölü 2 üzeri eksi 1 yani 1 bölü 2'den arkadaşlar 30. Şimdi 30 tane şöyle yatay koyacak o zaman. Bunlardan 30 tane var. Her bir yatayın altında da 5 tane 1, 2, 3, 4, 5 olduğu için 30 çarpı 5 150 de düşey olacak. Bunları da toplarsak 150 artı 30'dan 180 tane tuğlaya ihtiyacımız vardır. A1 basamak ve AB2 basamak doğal sayılar olmak üzere yuvarlak içinde A karesi, 2 basamak sayı, rakamlar toplamı üçgen içerisinde, kare içerisinde rakamlar çarpım şeklinde tamamlanıyor. Şu işlemin arkadaşlar sonucu sorulmuş. Şimdi şuradan başlayalım. Yuvarlak 7. Bu 7 üzeri 2'den 49'dur arkadaşlar. Şurası 49 yani üçgen içerisinde bir 49 var. Üçgen içerisinde olunca rakamlarını topluyoruz. 9 artı 4'ten 13 oldu. Kare içinde de 13 var. Bu da 1 çarpı 3'ten 3 olacak. Yani şurası tamamen şu 3'e eşit. Şimdi tersten şuradan başlayalım. Burada ne var? Kare içerisinde 14 var. Bu 1 çarpı 4'ten arkadaşlar 4 olacak. Yuvarlak içinde 4 var. 4'ün karesinden 16 olacak. Üçgen içerisinde de 16. Bu da rakamlar toplamı 1 artı 6'dan 7 olacak arkadaşlar. Buranın da değeri 7. 3 artı 7'den cevabımız 10 yani B seçeneğidir.
33. soru. Bir marangozun yapacağı 14 kapaklı dolap modeli aşağıdaki şekilde verilmiştir. Ön yüz dikdörtgen şeklindeki dolabın uzun kenar uzunluğu 12x eksi 24 olması lazım. Şurada zaten 24 yazılmış. Bunu düzeltelim. 12x eksi 24 cm, kısa kenar uzunluğu 8x eksi 16 cm'dir. Dolabın aynı renk olan kapakları özdeştir. Dolabın bütün kapaklarının ön yüzleri dikdörtgen şeklinde olup hepsinin kısa kenar uzunlukları da birbirine eşittir. Mavi kapağın yüzey alanının yeşil kapağın yüzey alanından kaç santimetre fazla olduğunu gösterecek cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi şöyle diyelim. Şu kısa kenarlar aynı. Bunlara hepsine A diyelim. Bunlara A dedik. Uzun kenarlarda da bakın dikkat ederseniz mavilerden 3 tanesi, yeşillerden 4 tanesine eşit gelecek. Yani biri 3 ile biri 4 ile 3, 4, 12'de eşitleyecek şekilde olursa şunlara 4K diyelim. Şuna da 3K diyelim. Şuna da 3K dedik. O zaman şimdi şöyle bir şey diyemez miyiz? Şu 12x eksi 24 4K'ya eşit olacak. 12x eksi 24 4K'ya eşit olacak. Pardon 4K'ya değil. 4 çarpı 4K'dan 16K'ya eşit olacak. Ya da pardon 12K'ya eşit olacak. 4K, 4K, 4K'dan zaten burası 12 ya da şundan bakarsak bu 12K'ya eşit olacak. Her tarafı 12'ye bölersek K dediğimiz şeyin arkadaşlar x eksi 2 olduğunu söyleyebiliriz. Hani buna daha farklı şekilde de başlayabilir. Daha fazla harf verip sonra eşitlenebilir ama hani bir şey hem 3'e bölünmüş hem 4'e bölünmüş. Direkt bunun tamamına 12 deyip başlarsak daha rahat olur. K dediğimiz şey arkadaşlar x eksi 2 oldu. Diğer taraftan şu kısa kenarı da bulalım. Buradan 4A dediğimiz şey de 8x eksi 16. Buradan her tarafı 4'e bölersem A dediğim şeyin arkadaşlar 2x eksi 4 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi mavi kapağın alanı. Mavi kapağın alanı. Bir kenarı 4K, yani şunun 4 katı 4 tane x eksi 2 çarpı A. A dediğim şey de 2x eksi 4. Bunu da 2 parantezine alırsak 2 parantezinde x eksi 2 yani 4 kere 2 8 x eksi 2'nin karesi oldu. Şimdi yeşilin alanına bakalım. Yeşilin alanına bakalım. Yeşilde 3K yani şu x eksi 2'nin 3 katı 3 çarpı x eksi 2. Diğer kenar zaten aynı. 2 çarpı x eksi 2. Buradan da 6 çarpı x eksi 2'nin karesi. Aradaki fark arkadaşlar zaten x eksi 2'nin kareleri ortak olduğu için 8 tane 6 tane çıkarsa 2 tane x eksi 2'nin karesi diyebiliriz. Cevabımız C seçeneği olacaktır.
Şekilde e eşittir fx fonksiyonunun grafiği gösterilmiştir. Buna göre f 3a eksi 1 eşittir eksi 1 eşittir a değerlerinin çarpımı kaçtır? Şimdi f fonksiyonunun grafiğinde eksi 1'e giden değerlere bakın, dikkatlice bakarsak şuradan eksi 4'ten, eksi 2'den ve 4'ten eksi 1'e gittiğini söyleyebiliriz. Yani şuranın ya eksi 4 ya eksi 2 ya da 4 olması gerekecek arkadaşlar. Sırasıyla eşitleyelim. 3a eksi 1'i eksi 4'e eşitlersek karşıya attık. Eksi 3, a dediğimiz şey eksi 1 oldu. 3a eksi 1'i eksi 2 eşitlersek karşıya attık. Eksi 1, a dediğimiz şey eksi 1 bölü 3 oldu. 3a eksi 1'i 4 eşitlersek karşıya attık 5, a dediğimiz şey 5 bölü 3 oldu. Şimdi bunların da ne istiyor? Çarpımını istiyor. 5 bölü 3 çarpı eksi 1 bölü 3 çarpı eksi 1'den eksi eksinin çarpımı artı 5 bölü 9 diyebiliriz arkadaşlar. Bunların çarpımı da cevabımız D seçeneği olacaktır. Bir oyuncak piyanonun 2'den 9'a kadar numaralanmış tuşları aşağıdaki görselde verilmiştir. Oyuncak piyano üzerindeki sayılar o tuşa basıldığında kaç defa şarkı çalınacağını göstermektedir. Elif tuşlardan 3 ve 5'i seçip bu tuşlara toplam 12 defa basıyor. Toplamda 50 şarkısı çalınıyor. Buna göre Elif 3 numaralı tuşa bastığı kadar 4 tuşuna, 5 numaralı tuşa kadar bastığı kadar 6 tuşuna basmış olsaydı kaç defa şarkı çalınırdı denilmiş. Şimdi arkadaşlar 3 numaralı tuşa x defa, x kez bassa, 5 numaralı tuşa da 12 eksi x kez bassa bakalım 50'yi nasıl bulacağız? Şimdi buna x kez bastığında 3x şarkı çalınacak. Buradan da 5 çarpı 12 eksi x yani 60 eksi 5x çalındı eşittir. Kaç oldu? 50 defa çalınan şarkı sayısı. 3x eksi 5x eksi 2x artı 60 eşittir 50. Buradan 2x 10. Arkadaşlar x 5. Yani 3 numaralı tuşa 5 kez, 5 numaralı tuşa da 7 kez basmıştır. 3 numaralı tuşa bastığı kadar 4 tuşuna yani 5 kez 4 tuşuna basarsa 5 çarpı 4. 5 numaralı tuşa bastığı kadar 7 kez yani 6'ya basarsa 7 çarpı 6 42 artı 20'den 62 defa şarkı çalınırdı diyebiliriz. Rehber öğretmen Erhan Bey 9A sınıfında birinci yazılı sonucunda bazı derslerde 70'in altında not alan öğrencilerle motivasyon amacıyla görüşme yapmak istiyor. Görüşme yapacağı öğrencileri belirlemek için ilgili derse gelen öğretmenlerden öğrencilere ait notları alarak aşağıdaki tabloyu hazırlıyor. Erhan Bey tablo doğrultusunda en az bir dersten 50'nin altında not alan öğrencilerin kümesini A, matematik dersinden 50'nin altında not alan öğrencilerin kümesini B, 2'den fazla dersten 50'nin altında not alan öğrencilerin kümesini C olacak şekilde hazırlayıp görüşmeleri planlayacaktır.
Bakalım ne denmiş soruda. Buna göre A kümesinin eleman sayısı 6'dır. B artı C 7'dir. C kümesi boş kümedir. Hangileri doğrudur denmiş. Şimdi bakalım arkadaşlar. A kümesi neymiş? Şöyle şuraya yazalım. A kümesi neymiş? En az bir dersten 50'nin altında not alan. Şimdi bakıyorum. Mesela Ayşe Tuna isimli öğrenciye bakıyorum. 50'nin altında notu var mı? En az bir dersten var. O zaman Ayşe Tuna var burada. Ömer Metin'e baktık. Var. Lale Kul'a baktık. Var. Fıratcan 30 almış. Mine Yılmaz'a baktık. 50'nin altında notu Mine Yılmaz'ın yok. Halil Kara'ya baktık. Var. Emin Güven'e baktık. Var. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani A'nın eleman sayısı arkadaşlar 6'dır. Birinci öncülümüz doğru. Şimdi B ve C diyor. B kümesi neymiş? Matematik dersinden 50'nin altında not alanların kümesi diyor. Şimdi B kümesini yazalım arkadaşlar. B kümesini yazalım. Şimdi matematikte 50'nin altında not alanlar. Ömer Metin var. Ömer'in Ö'süyle gösterelim. Ömer Metin. Lale Kul var. Lale dedik. Fırat var. 50'nin altına almış. Mine 65 almış. Halil ve Emin. Halil ve Emin. B'nin de eleman sayısı 5. C'ye bakıyorum. 2'den fazla dersten elinin altına not alanlar. Şimdi bunları böyle ayrı ayrı yazdık. Belki çünkü kesişimi falan gerekebilir diye ayrı ayrı yazdık. C'ye bakıyorum. Ne diyor? 2'den fazla dersten elinin altına not alan. Şimdi Ayşe Tuna Türk Edebiyatı ve Biyolojiden almış. 2. 2'den fazla dersten diyor. Pardon. 2'den fazla dediği için bunu alamıyoruz. 2'den fazla dersten 50'nin altında. Ha yo, 40 ve 30 var. Ayşe Tuna'yı aldık doğru. 2'den ya 2 ders olduğu için almıyoruz. Ömer Metin'e baktık. 30, 20, 2 ders. Şöyle bir baktığımızda kim var burada alabileceğimiz? Mine Yılmaz'a bakıyoruz. Lale Kul'a baktık. 20, 45, 2 tane. Fırat'a bakalım. 30, 30, 45. Evet, Fırat'ı alabiliriz. 2'den fazla Fırat var. Bir de bakalım. 40, 30, 40. Emin var burada da. Bir de Emin aldık. Şimdi C'nin eleman sayısı arkadaşlar 2. B'nin eleman sayısı 5. Elemanların sayılarının toplamı 7'dir. C kümesi boş kümedir diyor. C kümesi boş küme değil. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2'dir.
37. örnek. A belediyesine ait bir yolcu otobüsünün seferleriyle ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Bir seferinde 75 km yol alıyor. Bir seferinde güzergahında toplam 20 durak vardır. Hızı saatte 30 km otobüs 15 durakta aynı süre duruyor. Diğer duraklarda bu duraklar durduğu süreden 3'er dakika fazla duruyor. Bu otobüs bir seferini 3 saat 45 dakikada tamamlıyor. Buna göre otobüs bir seferi boyunca herhangi bir durakta en fazla kaç dakika durmuştur? Şimdi arkadaşlar 15 durakta aynı süre duruyormuş. Bunlar da T dakika diyelim. Diğer duraklarda da toplam 20 durak olduğu için diğer 5 durakta da arkadaşlar T artı 3 dakika duruyor olsun. Şimdi bu otobüsün harcadığı toplam sefer süresi, geçirdiği toplam sefer süresi 3 saat 45 dakika, hem yolda aldığı hem de duraklarda beklediği süredir. Şimdi yolda aldığı süreye bakalım arkadaşlar. Hızı saatte 30 olduğu için yol bölü hız dedim. Yol bölü hız dedik. Tamam. Bu arkadaşlar yoldaki süre. Hızı saatte 30. Şimdi tabi bunu dakikaya çevirmek için arkadaşlar, bunu dakikaya çevirmek için bunu 60 ile çarpıyorum. Çünkü buradan saat gelecek. Atıyorum 1.2 saat geldi. Kaç dakikadır 60 ile çarparsın. İşte 70 gelir gibi. Bu yoldaki süre. Şimdi duraklarda durduğu süre arkadaşlar 15 tane durakta t dakika durduğu için 15 t bir böyle durur. Diğer 5 durakta da t artı 3 durduğu için 5 tane t artı 3. Bunların hepsini toplayacağız. Şimdi bakacağız. 15t, 5t buradan 20t geldi. Artı buradan da ne geldi? 15 geldi. Şuradan bakalım. 30 ile de 60'ı sadeleştirirsek 2 geldi. Artı 150. Artı 150. Eşittir. Şimdi 3 saat 45 dakika. Arkadaşlar 3 saat 180 artı 45 burası 225 dakika. Şimdi düzenleyelim. 20t artı 165 eşittir 225 oldu. Karşıya attık. 20t'nin 60, t'nin arkadaşlar 3 dakika olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu duraklarda 3 dakika durmuş, diğer duraklarda 6 dakika durmuş. En fazla kaç dakika durmuştur denilmiş. Cevabımızın 6 olması lazım. Yani C seçeneği olacaktır cevabımız. 4 farklı aracın aynı ortalama hızla kaç saatte ne kadar yakıt tükettiği ile ilgili sütun grafiği aşağıda verilmiştir. Şimdi birinci araca bakıyoruz arkadaşlar. Şurası litre tüketilen yakıt, şurası da saat. Şimdi bir saatte 12 litre tüketmiş. Bir saatte 12 litre tüketmiş. Yani 12 bölü 1'den ben bir saattekilerini yazacağım birinci araç için. Birinci araç için arkadaşlar saatte 12 litre. İkinci araca bakarsam şuraya yazayım. İkinci araca bakın 2 saatte 20. Yani 20 bölü 2'den bir saatte ortalama 10 diyebilirim. Üçüncü araca bakıyorum 21 bölü 3. Bir saatte ortalama 7 diyebilirim. Dördüncü araca bakıyorum. Burada da 24 bölü 4'ten 1 saatte 6 diyebilirim. Dolayısıyla en az yakıt tüketen araç birinci araç değildir. En az yakıt tüketen araç arkadaşlar dördüncü araçtır. Bu yanlış. En çok yakıt tüketen araç dördüncü araç değildir. Yani burada grafikten baktığınızda dördüncü araç fazla gibi gözüküyor ama bakın bu 4 saat kullanmış, bu 1 saat kullanmış. Yani bunların saatlik birim fiyat karşılaştırması gibi, problemlerdeki birim fiyat karşılaştırması gibi saatlik, yani bir yerden ya da yani yollar verilseydi yolları eşitleyip bakmak gerekecekti. Burada saati ve yakıt tüketimini bildiğimiz için saatleri eşitledik arkadaşlar. En çok yakıt tüketen araç dördüncü araç değil, aksine birinci araçtır. Bu da gitti. Üçüncü araca bak, üçüncü öncüle bakalım, pardon. İkinci araç aynı ortalama hızla 3 saatte 30 litre. Saatte 10, 3 saatte 30. Evet. Üçüncü araç aynı ortalama hızla 2 saatte 14 diyor. Saatte 7, 2 saatte 14 doğru. Üçüncü öncülün doğru olması gerekecektir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği yalnız 3 olacaktır. Refik Bey'in evinde iki balkon vardır. Refik Bey birinci balkonun zemininin döşenmesinde kare şeklindeki mavi mermerleri kullanmıştır. İkinci balkonun zemininin döşenmesinde kare mermerlerin yanı sıra dikdörtgen şeklindeki beyaz mermerleri de kullanmıştır. Balkonların ve bunların zemin döşemesinde kullanılan mermerlerin kenar uzunlukları metre cinsinde aşağıda modellenmiştir. İşte x, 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 x artı 6 şekilde birinci balkon ve ikinci balkonun görünümü şöyle verilmiş. Birinci balkonun zeminin yüzey alanı ikinci balkonun zeminin yüzey alanından küçük olduğuna göre x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır denilmiş. Şimdi arkadaşlar birinci balkon şurası, bakın şu kenarların her biri, şu uzunlukların her biri x olduğu için şurası 4x'tir. Burası da 4x'tir. 4x diyelim. Şimdi birinci balkonun yüzey alanı arkadaşlar 4x çarpı 4x'ten 16x karedir. Şimdi ikinci balkonun yüzey alanına bakalım. Şurası x, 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 burası 4x oldu. Burası da x, x artı 6 olduğu için arkadaşlar 2x artı 6 oldu. Yani ikinci balkonun yüzey alanı da 4x çarpı 2x artı 6. Bu da ne olur? 8x kare artı 24x. Şimdi biz biliyoruz ki birinci balkonun yüzey alanı ikinci balkonun yüzey alanından küçük. Yani 16x kare küçüktür 8x kare artı 24. Hepsini karşıya atarsak 8x kare artı 24 küçüktür 0. Bunu da 8 ile sadeleştirirsek arkadaşlar, pardon şurası 24x olacak. 8 ile sadeleştirirsek x kare artı 3x küçüktür 0 oldu. Şimdi bu eşitsizliği çözelim. X kare artı 3x. Bunu x parantezine alırsak x parantezine x artı 3 küçüktür 0 oldu. Şu çarpanı 0 yapan değer 0'dır. Burayı 0 yapan değer de eksi 3'tür. Eksi 3 0 dedik. Eşitlik yok zaten. Sağdan x karenin işareti artı ile başladık. Eksi artı.
Bir saniye. Şurada tabii bunu karşıya attığımızda eksi olacak şu. Şu da artı olacak. Şurayı bir ufak düzeltelim. Eksi 24x oldu tabii bunu karşıya attığımızda. Zaten x uzunluk olduğu için negatif olması beklenemez arkadaşlar. Şurası 3 oldu. Yani şöyle 0'a 3 oldu. Tabii x kare işareti artı olduğu için artı eksi artı. Onda bir problem yok. Şu 0-3 aralığı arkadaşlar. Buradaki değerler de 1, 2'dir. Bunların da toplamı arkadaşlar 3'tür. Yani cevabımızın D seçeneği olması gerekecektir. 40. soru kotanjant x eksi tanjant x eşittir 2 kök 3 denkleminin köklerinden biri aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi kotanjant x'i arkadaşlar kosinüs x bölü sinüs x yazalım. Tanjant x'i de sin x bölü cos x yazdık, eşittir 2 kök 3. Burada payda eşitliyorum. Bunu cos x ile, bunu da sin x ile çarpıyorum. Cos kare x eksi sin kare x geldi yukarısı. Aşağısı da sin x çarpı cos x eşittir. Ne geldi buradan da? 2 kök 3. Şimdi yukarısı cos kare x eksi sin kare x arkadaşlar zaten cos 2x'tir. Şu aşağıdaki ifadeye de sin x çarpı cos x eğer başında 2 olsa bunun sinüsün yarım açısı olacak. Yani ben bunu 2 ile çarpıp 2 ile bölersem şurası sinüs 2x olur. Sinüs 2x bölü 2 diyebilirim. 2 kök 3. Bunu da şu 2'yi yukarıya attığımda 2 kosinüs bölü sinüsten açılar da aynı 2x. Kotanjant 2x eşittir 2 kök 3 diyebiliriz. 2'leri götürdüğümüzde arkadaşlar aradığımız sade denklemi bulduk. Kotanjant 2x eşittir kök 3 oldu. Arkadaşlar hangi açının kotanjantı kök 3'tür? 30 derecenin kotanjantı kök 3'tür. Kök 3. Kotanjant 30, tanjant 60'a eşittir. Dolayısıyla 2x'in arkadaşlar 30 artı 180 k şeklinde olması lazım. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde x eşittir 15 artı 90k. Ben buradan k'ya da 0 verdiğimde zaten en küçük değeri bulurum. En küçük değer de 15 derece olacaktır. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacaktır. Havaya atılan bir bilyenin n saniye sonraki yerden yüksekliğini ifade eden fonksiyon fn eşittir eksi n kare artı 20 olarak verilmiştir. Buna göre bilyelerin 4. ve 8. saniye arasında yerden yüksekliğinin ortalama değişim hızı kaç metre bölü saniyedir? Arkadaşlar bir AB aralığındaki ortalama değişim hızı, bir AB aralığındaki ortalama değişim hızı neydi? FB eksi FA bölü B eksi A idi. Yani 4. ve 8. saniyeler arasındaki ortalama değişim hızı aslında F8 eksi F4 bölü arkadaşlar 8 eksi 4'tür. Şimdi F8'e bakalım. N yerine 8 yazıyorum. Eksi 64 artı 160 160 Eksi 4 yazdım. Buradan eksi 16 geldi. Diğer taraftan da artı 80. Bölü 8 eksi 4'ten aşağısı 4. Şimdi yukarıyı düzenleyelim arkadaşlar. Bu eksiyi de attığımda bakın buradan eksi 80 gelecek. Artı 160. 160 eksi 80. 80 geldi. Şuradan da artı 16 eksi 64. Buradan da ne geldi? Eksi 48 geldi. Buradan da 4 diyebiliriz arkadaşlar. 80 eksi 48 32. 32 bölü 4'ten 8 metre bölü saniye ortalama değişim hızımız olacaktır. Yani cevabımız C seçeneğidir. 42. soru. Bir öğretmen öğrencilerine dikdörtgen şeklindeki renkli kağıtları şekil 1'deki gibi ortadan ikiye katlamalarını, daha sonra şekil 2'deki kesikli çizgilerle şunlarla kesmelerini söylemiştir. Öğrenciler öğretmenin dediklerini uygulamışlar ve kağıdı şekil 2'deki gibi kestikten sonra şu 1 ve 3'ü atıyorlar. Sadece şu ortası kalıyor. Kalan parçayı tekrar açıp oluşan şeklin çevresini ölçmüşlerdir. Öğrencilerin ölçtüğü uzunluk kaç santimetredir denilmiş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Şimdi bakın şu tam ortadan katlandığına göre şu uzunluğun şöyle 9 olması lazım değil mi? Biri buradaysa burası 8. Bunu biliyoruz arkadaşlar. Daha sonra şuranın 12 olduğunu biliyoruz. Şu uzunluğun. Demek ki şuranın da 6 olduğunu biliyoruz. O zaman burası da 12. 9'dan şu uzunluğun da 15 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bakın şu çizgi açıldığında bakın mesela şu yüzle aslında şurası görüntü olarak aynı. Yani burada şöyle bir çizgi var. Şöyle geliyor. Bakın. Bunu açtığımda yani buranın çift kat olduğunu düşünün. Bunu açtığımızda tam böyle şuna göre simetrik şu şekilde gitmeyecek midir? Şöyle olacak. Diğeri de nasıl gelecek? O da şöyle gelecek değil mi? Şöyle ve şöyle. Evet. Şimdi bizim arkadaşlar çevresini bulacağımız uzun yer, bölge şurası. Buranın çevresi. Şimdi şurası 1'di değil mi? Şurası 1'di. Şurası 8'di. 6'ydı. Şurası 10. Burada da biz zaten 9, 12, 15'ten buraya da 15 demiştik. Diğer taraflar da birebir olarak aynıdır arkadaşlar. Şurası 1, şurası 15, şurası 10'dur. Şimdi çevreye bakalım. 15, 15 var. Şöyle şuraya yazalım. 15 artı 15. 10'a 10 var. 10, 10 ve şuralarda da bakın şu bölgelerde de 2 tane 1 var. Artı 2 diyelim. 30, 40, 50, 2 daha 52 bizim çevre uzunluğumuz olacaktır. Yani cevabımız D seçeneğidir.
Bir kuyumcuda satılan küre biçimindeki incilerin hacimlerine ve türlerine göre fiyatları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre yarıçapı 6 mm olan 2 adet tatlı su incisiyle yarıçapı 9 mm olan bir adet Güney Denizi incisi alan bir kişi kaç TL ödeme yapar denilmiş. Şimdi arkadaşlar bunlar küre şeklinde olduğu için kürenin hacim formülü 4 bölü 3 pi r küpe. Şu hacimlerin hepsini eşitleyelim. Mesela bakın bunu 36 pi'ye eşitlersem şunlar gider. 4 ile sadeleştirdim. 9 3'e karşı attım. R küpün 27. R'nin mesela burada 3 olduğunu söyleyebiliriz. Bakın şu durumda R3. Yine benzer şekilde 288'e eşitleyelim arkadaşlar. 288 pi 4 bölü 3 pi R küp. Pi'ler gitti. 288'i bölsek 72, 216 olur. R küp 216 olur. Buradan da R'nin 6 olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. 972'ye bakalım. 972'den ne gelecek ona bakalım. 4 bölü 3 pi R küp eşittir 972 diyelim. Pi, pi'ler gitti. 4 ile sadeleştirdiğimizde buradan da R'yi arkadaşlar 9 olarak buluruz. R'yi 9 olarak bulduk. Bakın mesela ne diyordu? Yarıçapı 9 mm olan bir adet Güney Denizi incisi. Ha, bu nedir arkadaşlar? Buradan bir kere ben 1200 TL ödeyeceğim. Doğru mu? Şimdi ben ne arıyorum? Yarıçapı 6 mm olan tatlı su incisini arıyorum. Şimdi yarıçapı 6. Arkadaşlar zaten 36'yı az önce bulmuştuk. 3'tü. Değil mi? Şunda 288 de 6 idi. O zaman şundan da 2 tane ödeyeceğim. 2 tane alacağım. Bundan da bir 50 lira olduğu için 100 lira gelecektir. Benim ödeyeceğim toplam para arkadaşlar 1300 lira olacaktır. Şekildeki dairesel tekerlek 4 eş dilime ayrılarak mavi, kırmızı, sarı ve yeşil renklere boyanmıştır. Ali yarıçapı 2 birim olan tekerleği A noktasında saat yönünün tersinde, yani şöyle arkadaşlar döndürerek 22 pi birim uzunluktaki B noktasına getirmiştir. Tekerleğin B noktasında görüntüsü aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi arkadaşlar bunun çevresine bakalım. Çevresi 2 pi çevre dedik. Çevre 2 pi r. Yarıçapı kaç? 2. Çevresi 4 pi. Şimdi alacağı yol 22 pi. 22 pi arkadaşlar 4 pi'ye bölersek 22 bölü 4 yani 11 bölü 2. Bu da 5,5 tur atacağı anlamına gelir. Şimdi bakın ilk durumda nasıl bu? Şurası sarı, şurası kırmızı, şurası yeşil, şurası da mavi başlangıçta. Bakın 5 tam tur atsa yine aynısı oldu.
Bitişte bir de yarım tur atacağı için arkadaşlar yarım tur demek mesela şuradaki sarının 1, 2 şuraya gelmesi demek değil mi? 1, 2, 3, 4 çünkü aynı yere gelecek. Yani 1, 2. Sarının mesela sol alta geldiğini biliyorum. Sarının sol alta geldiğini biliyorum. O zaman yeşilin de 1, 2 şuraya geldiğini biliyorum. Doğru mu? Mavinin 1, 2 şuraya geldiğini biliyorum. Zaten kırmızıya da burası kaldı. Yani kırmızı, mavi, sarı, yeşil olacak. Bu da arkadaşlar D seçeneğindeki görüntüdür. Cevabımız D seçeneğidir. Ve arkadaşlar son sorumuz A noktası A virgül B noktası dik koordinat düzleminde 3. bölgede yer almaktadır. Şimdi 3. bölgede yer alıyorsa demek ki bunların ikisi de negatif arkadaşlar. A negatif, B negatif. Burada sayı da verebilirsiniz. Sayı vermeden de yapabilirsiniz. Şimdi öncüllere bakalım. A noktasının y eşittir x'e göre simetri. Şimdi arkadaşlar y eşittir x'e göre simetride noktanın apsisi ve ordinatı yer değiştiriyordu. Yani B virgül A olacak arkadaşlar. Şimdi B virgül A bu gene B eksi A eksi olduğu için bu gene 3. bölgede olacaktır. 4. bölgede denmiş. Bu yanlıştır arkadaşlar. Bu da yine 3. bölgede. 3. bölgede. Şimdi A noktası orijin etrafında 180 derece döndürüldüğünde arkadaşlar oluşan yeni noktanın koordinatları eksi A'ya eksi B'dir denilmiş. Şimdi bakalım. Şimdi A burada, B burada. Bakın A ve B kendiliğinden negatif olarak alındı. Şimdi orijin etrafında 180 derece döndürsem hangi yön olduğu fark etmez, 180'de aynı yere geldiği için. Bakın şöyle şuraya gelecek. Değil mi? Şuraya gelecek. Şöyle 180 derece döndüğünde şöyle şuraya gelecek. Koordinatlara bakarsak şu uzunluklarda eşit olduğu için arkadaşlar burası A kadarsa burası A kadar olacak. Ama A negatif olduğu için şunun eksi A olması lazım. Pozitif. Bunun da eksi B olması lazım. Yani eksi A'ya eksi B olacak koordinatlar. Bu doğru. Üçüncüye bakalım arkadaşlar. B eksi A pozitif bir sayıdır. Şimdi A ile B'nin ikisinin de negatif olduğunu biliyoruz ama hangisinin sayıca daha büyük olduğunu bilmiyoruz. Eşit bile olabilirler. O yüzden hani buna kesin bir şey söylenemez. Kesin değil diyelim. Kesin değil. Yani doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Dolayısıyla arkadaşlar bizim burada cevabımızın yalnız 2 olması gerekecektir. Mini denemenin matematik sorularını tamamlamış olduk. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Faydalı olduysa kanalı arkadaşlarınızla paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.